En kısa zamanda kuracağız ve gerçekleştireceğiz.
Genişlemekten geçiyor.
Sadece Türkiye'deki sol ve sosyalist güçlerle değil, Ekim ayı programımızda Kürtlerle, Kürdistani partilerle de büyük bir ittifakı en kısa zamanda kuracağız ve gerçekleştireceğiz.
Sevgili arkadaşlarım, ve Kürt çevreleriyle yapacağımız buluşmalar da buna ek olarak genişlemenin ve büyümenin bir parçası olarak ele alınabilir. Kanaat önderlerimizle, yöre derneklerimizle, Diyarbakır'daki Ahmet'teki çevreleriyle yapacağımız buluşmalar da bu ülkede başka bir ittifakın da olduğunu Türkiye halklarıyla birlikte yaşatacağız, göstereceğiz ve bu sinerjiyi de halkımıza mutlaka ama mutlaka yansıtacağız.
Ekim ayı programımızda Kürdistani partilerle ve Kürt Kürdistani partilerimizle birlikte buna ek olarak genişlemenin ve büyümenin bir parçası olarak ele alınabilir. Kanaat önderlerimizle yöre derneklerimizle Diyarbakır'daki, Ahmet'teki Kürdistani partilerimizle birlikte sevgili arkadaşlarım, bu ittifaklar çerçevesinde Adıyaman'da şimdiye kadar bize oy vermeyen, şimdiye kadar bize selam vermeyen, bizim elimizi tutmayan, başka partilere oy veren her bir yurttaşımıza, her bir ferdimize mutlaka ulaşmak zorundayız.
Bunun için ülkede başka bir ittifakın da olduğunu Türkiye halklarıyla birlikte yaşatacağız, göstereceğiz ve bu sinerjiyi de halkımıza mutlaka ama mutlaka yansıtacağız. Bunun için sevgili arkadaşlarım, bu ittifaklar çerçevesinde Adıyaman'da da işte bu işte sizlere düşüyor.
Şimdiye kadar bize oy vermeyen, şimdiye kadar bize selam vermeyen, bizim elimizi tutmayan, başka partilere oy veren her bir yurttaşımıza, her bir ferdimize mutlaka ulaşmak zorundayız.
Adıyaman halkına düşüyor. Biraz önce dedi ki Adıyaman'da artık HDP birinci partidir ama birinci parti olmanın da sandıklara yansımasını görmemiz için bu buluşmaları mutlaka gerçekleştirmeliyiz, çalışmalıyız, emek vermeliyiz.
İşte bu işte sizlere düşüyor. Adıyaman halkına düşüyor. Biraz önce dedik ya, emeğimizin karşılığını da alacağımıza yürekten inanmalıyız sevgili arkadaşlar.
Adıyaman'da artık HDP birinci partidir ama birinci parti olmanın da sandıklara yansımasını görmemiz için bu buluşmaları mutlaka gerçekleştirmeliyiz, çalışmalıyız, emek vermeliyiz.
Sevgili halkımız, bu ülkeyi yönetenlerin rantın, rüşvetin, çetenin ve akla gelebilecek her türlü tüm işlerin sevgili halkımız, bu ülkeyi yönetenlerin adı artık
Emeğimizin karşılığını da alacağımıza yürekten inanmalıyız sevgili arkadaşlarım. Başında olduğunu biliyoruz. Yolsuzluklarla anılıyor.
Bu ülkeyi yönetenlerin adı artık
Rüşvetin çetenin çetelerle anılıyor.
Bu ülkeyi yönetenlerin her türlü kötü işlerin Türkiye'yi
Akla gelebilecek adı artık başında olduğunu biliyoruz.
Bu ülkeyi yönetenlerin adı artık
Türkiye'deki esnafı perişan yolsuzluklarla anılıyor. Evet, görüyoruz.
Bu ülkeyi yöneten
Geziyoruz ve bunun farkındayız.
Esnaf perişan, kadınlara karşı, Kürtlere karşı büyük bir düşmanlık var. Gençler geleceğine güvenle bakmıyor. Yarınlarını göremiyor. Gençler umutla yarınlarına bakamıyor.
Hem gençlerin geleceğini, hem kadınların geleceğini ama aynı zamanda işçinin, emekçinin, esnafın da geleceğini düşünen bir parti olarak şunu ifade etmek isterim ki AKP, MHP iktidarı artık bu ülkeye hiçbir şey vaat etmiyor, hiçbir şey vermiyor. Adıyaman halkı bunu iyi bilir. Adıyamanlı işçi bunu iyi bilir. Tütün üreticisi bunu iyi bilir. Tütün işçisi bunu iyi bilir. Biraz önce buraya gelmeden önce tütün işçileriyle bir araya geldim. Tütün işçilerinin yaşadığı sorunların ve onların bize aktardıklarının takipçisi olacağımıza hem onlara söz verdim hem burada bir kez daha Adıyaman halkına söz veriyorum. AKP hükümeti tütün üreticisinin ahının altında kalacak sevgili arkadaşlarım. Bir kadın arkadaşımız aynen şu ifadeyi kullandı biraz önce. Biz tütünle doğduk, tütünle büyüdük, tütünle gelin olduk, tütünle öleceğiz, kefenimiz de tütün parasıyla olacak dedi ancak tütünden elde ettiğimiz para yok dedi. Ve Adıyaman'ın tek geçim kaynağı olan tütünün üzerine bile bu kadar çöreklenen ve kendi menfaati için, kendi çıkarları için tütün işçisini bu hale getiren, esnafı bu hale getiren AKP hükümetine hem tütün işçilerinin hem de esnafın elbette ki seçimlerde vereceği büyük bir ders vardır. Buna inanıyoruz. Buna yürekten inanıyoruz. Biz HDP olarak tütün işçilerinin sorunlarını, esnafın sorunlarını, burada yaşayan bütün sorunları, yaşanan bütün sorunları Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gündem yapmaya ve bundan yaptık ama bundan sonra da yapmaya burada bir kez daha söz veriyoruz. Araştırma teklifleri verdik. İşte geçmiş dönem sevgili Behçet yaptığı çalışmalarla, önergelerle Adıyaman işçilerinin gündeme getirdi. Araştırma önergesi kurulması için önerge Ancak bütün AKP ve MHP oylarıyla reddedildi. Çünkü işçilerin sorunlarının açığa çıkmasını iş var. Esnafın sorunlarının açığa çıkmasını istemeyen bir zihniyet var. Ama biz ne olursa olsun Adıyaman halkının, tütün işçilerinin ve esnafın sorunlarını bir kez daha, bir kez değil bin kez daha çözülene kadar mutlaka ama mutlaka sözümüzü yerine getireceğiz. Bu sorunları her platforma taşıyacağız ve bunun takipçisi olmaya da devam edeceğiz. Sizlere bir kez daha söz veriyoruz sevgili halkımız. Sevgili Adıyamanlılar, bugün bu ülkeyi yönetenler kendi iktidarlarını korumak için farklı farklı zihniyetlere sahip olanlar bu ülkede adalete, barışa ve demokrasiye düşmanlık yarattılar. Ülkeyi bir savaş konseptiyle, ülkeyi bir adaletsizlikle ve ülkeyi antidemokratik yöntemlerle yönetmeye başladılar. Çünkü seçimlerde gideceklerini biliyorlar, gidip de geri gelmeyeceklerini de çok iyi biliyorlar. Başta Adıyaman halkı olmak üzere Türkiye'nin savaş konseptine de AKP'nin AKP'luğuna da karşı çıkan milyonlarca insan artık bu düzenin değişmesi. Her gün hakaretler yağdıranlar, her gün HDP'yi hedef haline getirenler, korumak için savaşa sarılanlar, bir gün Rojava'yı tehdit edip Ege'yi, Yunanistan'ı tehdit edenler bilsinler ki Türkiye halkları, Kürtler ve Türkiye'de yaşayan bütün insanlar sizin savaş sarmalınıza asla izin vermeyecek, sizin savaş zihniyetinizi asla izin vermeyecek. Bu ülkede savaşı istemeyen, bu ülkede savaşa karşı çıkan milyonlarca insan var.
Ve bu milyonlarca insan bu ülkeye barışın gelmesi için, bu ülkeye adaletin gelmesi için ve bu ülkeye demokrasinin gelmesi için mücadele ediyorlar. Onlarsa yaptıkları tek şey tutuklamak, cezaevine göndermek, HDP'yi hedef haline HDP'ye saldırmak, Kürtlere saldırmak. Başka yaptıkları hiçbir şey yok sevgili arkadaşlarım. Bugün cezaevleri binlerce HDP'liyle dolmuş taşıyor. Bugün cezaevleri hasta tutsaklarla dolmuş taşıyor. Cezası bitenler bile artık tahliye edilmiyor. Dışarı çıkmalarına bile artık izin verilmiyor. Tam bir rehine siyaseti ve bu rehine siyasetiyle birlikte zannediyorlar ki tutuklamakla, cezaevine koymakla HDP'yi bitiririz, HDP artık yok olur zannediyorlar. Oysa bilmiyorlar ki HDP ülkenin her yerinde, ülkenin her yerinde yaşayan insanların kalbinde, beyninde, yüreğinde büyük bir yer edinmiş ve asla silinmeyecek, asla bitmeyecek bir parti haline gelmiş. HDP dört duvar arasına sığmayacak kadar büyük bir partidir. HDP kapısına kilit vurularak kapatılacak bir parti değildir. HDP cezaevlerinde eş genel başkanları da dahil olmak üzere milletvekillerinin, belediye eş başkanlarının cezaevlerinde olduğu bir partidir. Ama bu mücadele cezaevlerinde bile sürüyor, cezaevlerinde bile devam ediyor. Selam olsun bütün cezaevlerindeki yoldaşlar. Cezaevlerindeki yaşanan sorunlar günden tanesidir sevgili arkadaşlarım. Bu ülkede artık bir zihniyet halini almış. İmralı'da Sayın Öcalan'a uygulanan politikası Türkiye'nin her yerine yayılmış ve Türkiye'de her yerde tecrit insan cezaevinde ve uzun süredir ne ailesiyle ne avukatlarıyla görüşme yapamıyor. İşte Sayın Öcalan'a İmralı cezaevinde uygulanan ailesiyle ve avukatlarıyla görüşmeme ve bunları özellikle de son yapılan görüşmeden sonra üzerinden 2 yıla yakın zaman geçti.
hiçbir şekilde haber alınmayan ve hiçbir şekilde iletişim kurulmayan bir hal aldı. Bu ülkede kendi yasalarını bile uygulamayan, kendi çıkarmış oldukları yasaları bile tanımayan bir iktidar, böyle bir anlayış gitmeye mahkumdur sevgili arkadaşlarım. Türkiye halkları artık AKP, MHP iktidarına mahkum olmayacaktır, mecbur da olmayacaktır. Çünkü yeni bir ittifak bloku var, yeni tercihler var, yeni siyaset alanları var. Bütün bunlarla beraber önümüzdeki seçimlerde insanlar artık bu tercihi yapmak durumunda kalacak. Ya aydınlıktan yana, yeni yarınlardan yana bir tercih yapacaklar ya da bu karanlık düzenin devam etmesi için tercihte bulunacaklar. Ama biz inanıyoruz ki halkımız, Türkiye halkları aydınlıktan yana, barıştan yana, demokrasiden yana, adaletten yana, yeni bir Türkiye'den yana tercihini mutlaka kullanacak ve AKP'yi artık tarihin çöplüğüne mutlaka gönderecek sevgili arkadaşlarım. Mutlaka gönderecek. Bugün Kobani Kumpas davasında arkadaşlarımız bir kez daha ifade veriyorlar. Ben buraya gelirken sizin hemşeriniz sevgili Sırrı Süreyya Önder'le telefonda görüştüm. Adıyaman'a, senin memleketine gidiyorum dedim. Kobani Kumpas davasında ifadesi olduğu için bugün buraya gelmedi. Ancak söz verdi. Benim adıma söz verebilirsin dedi. En kısa zamanda sevgili Sırrı Süreyya Önder de Adıyaman'a gelecek ve sizinle birlikte olacak. Onun adına ben buradan söylemiş olayım ama peşini bırakmayın, mutlaka getirtin onu buraya. Sevgili arkadaşlarım, hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Hepimizin yolu açık olsun diyorum. Ve hepimiz kazanacağımıza, büyük bir zaferi elde edeceğimize yürekten inanalım ve buna göre de çalışmalarımızı mutlaka yapalım. Ben Adıyaman halkına güveniyorum. Adıyaman'da seçimlerde iyi bir performansla, Türkiye'de özellikle bu bölgede geçen dönemlere oranla çok daha yüksek oranlarda oy alacağımıza yürekten inanıyorum. Ama bunun için de çalışmalarımıza devam edeceğiz. Gece gündüz çalışacağız. Kadınından erkeğine, yaşlısından gencine, her kesime ulaşacağız ve büyük başarıyı hep birlikte elde edeceğiz diyorum. Hepinize geldiğiniz için bir kez daha teşekkür ediyorum ve önünüzde saygıyla, minnetle, şükranla eğiliyorum. Sağ olun, var olun sevgili arkadaşlarım. Teşekkürler.